Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü nükteli işaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Allamül Guyub'un talimiyle haber verdiği umur-u gaybiye hadd-ı hesaba gelmez. İcaz-ı Kur'an'a dair olan yirmi beşinci sözde envana işaret ve bir derece izah ve ispat ettiğimizden geçmiş zamana dair ve enbiya-i sabıkaya dair ve hakaiki ilahiyeye ve hakaiki kevniyeye ve hakaiki uhreviye dair ihbarat-ı gaybiyelerini yirmi beşinci söze havale edip şimdilik bahsetmeyeceğiz. Yalnız kendinden sonra sahabe ve Ali Beyt'in başına gelen ve ümmetin ileride mazhar olacağı hadisata dair pek çok ihbarat-ı sadıka-i gaybiyesi kısmından cüz'i birkaç misaline işaret edeceğiz. Ve şu hakikat tamamıyla anlaşılmak için altı esas mukaddime olarak beyan edeceğiz. Birinci esas, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çendan her hali ve her tavrı sıdkına ve nübüvvetine şahit olabilir. Fakat her hali, her tavrı harikulade olmak lazım değildir. Çünkü Cenab-ı Hak onu beşer suretinde göndermiş. Ta insanın ahvali içtimaiyelerinde ve dünyevi, uhrevi saadetlerini kazandıracak amal ve harekatlarında rehber olsun ve imam olsun ve her biri birer mucizat-ı kudret-i ilahiye olan adiyat içindeki harikulade olan sanat Rabbaniye'yi ve tasarruf-u kudret-i ilahiyeyi göstersin. Eğer ef'alinde beşeriyetten çıkıp harikulade olsaydı bizzat imam olamazdı. Ef'aliyle, ahvaliyle, etvarıyla ders veremezdi. Fakat yalnız nübüvvetini muannitlere karşı ispat etmek için harikulade işlere mazhar olur ve indel hacı ara sıra mucizatı gösterirdi. Fakat sırrı teklif olan imtihan ve tecrübe muktezasıyla elbette bedahat derecesinde ve ister istemez tasdike mecbur kalacak derecede mucize olmazdı. Çünkü sırrı imtihan ve hikmeti teklif iktiza eder ki akla kapı açılsın ve aklın ihtiyarı elinden alınmasın. Eğer gayet bedihi bir surette olsa o vakit aklın ihtiyarı kalmaz, Ebu Cehil de Ebu Bekir gibi tasdik eder. İmtihan ve teklifin faydası kalmaz. Kömür ile elmas bir seviyede kalırdı. Cayı hayrettir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübalağasız binler vecihte binler çeşit insan, her biri bir tek mucizesiyle veya bir delil-i nübüvvet ile veya bir kelamıyla veya yüzünü görmesiyle ve hakeza birer alametiyle iman getirdikleri halde bütün bu binler ayrı ayrı insanları ve müdakkik mütefekkirleri imana getiren bütün o binler delail-i nübüvveti nakl-i sahih ile ve asar-ı kat'i ile şimdiki bedbaht bir kısım insanlara kafi gelmiyor gibi dalalete sapıyorlar.
İkinci esas, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hem beşerdir, beşeriyet itibarıyla beşer gibi muamele eder. Hem Resul'dür, risalet itibarıyla Cenab-ı Hakk'ın tercümanıdır, elçisidir. Risaleti vahye istinad eder. Vahiy iki kısımdır. Biri vahiy sarihidir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onda sırf bir tercümandır, mübellidir, müdahalesi yoktur. Kur'an ve bazı hadis-i kutsiye gibi. İkinci kısım vahiy zımnidir. Şu kısmın mücmel ve hülasası vahye ve ilhama istinad eder fakat tafsilatı ve tafsiratı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a aittir. O vahiyden gelen mücmel hadiseyi tafsil ve tasvirde Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam bazen yine ilhama ya vahye istinad edip beyan eder veyahut kendi ferasetiyle beyan eder. Ve kendi içtihadıyla yaptığı tafsilat ve tasviratı ya vazife-i risalet noktasında ulvi kuvve-i kutsiye ile beyan eder veyahut örf ve adet ve efkar-ı amme seviyesine göre <clears throat> beşeriyet, beşeriyeti noktasında beyan eder. İşte her hadiste bütün tafsilatına vahiy mahz noktasıyla bakılmaz. Beşeriyetin muktezası olan efkar ve muamelatında risaletin ulvi asarı aranılmaz. Madem, madem, madem bazı hadiseler mücmel olarak mutlak bir surette ona vahyen gelir, o da kendi ferasetiyle ve taarruf-u umumi cihetiyle tasvir eder. Şu tasvirdeki müteşabihata ve müşkilata bazen tefsir lazım geliyor, hatta tabir lazım geliyor. Çünkü bazı hakikatler var ki temsil ile fehme takrib edilir. Nasıl ki bir vakit huzur-u nebevi'de derince bir gürültü işitildi. Ferman etti ki şu gürültü yetmiş senedir yuvarlanıp şimdi cehennemin dibine düşmüş bir taşın gürültüsüdür. Bir saat sonra cevap geldi ki yetmiş yaşına giren meşhur bir münafık ölüp cehenneme gitti. Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın beliğ bir temsille beyan ettiği hadisenin tevilini gösterdi. Üçüncü esas, naklolunan haberler eğer tevatür suretinde olsa kat'idir. Tevatür iki kısımdır. Haşiye bir, şu risalede tevatür lafzı Türkçe şaia manasındaki tevatür değil, belki yakini ifade eden yalan ihtimali olmayan kuvvetli ihbardır. Tevatür iki kısımdır. Biri sarih tevatür, biri manevi tevatürdür. Manevi tevatür de iki kısımdır. Biri sükûtidir, yani sükût ile kabul gösterilmiş. Mesela bir cemaat içinde bir adam o cemaatin nazarı altında bir hadiseyi haber verse, cemaat onu tekzip etmezse, sükût ile mukabele etse kabul etmiş gibi olur. Hususan haber verdiği hadisede cemaat onunla alakadar olsa, hem tenkide müheyya ve hatayı kabul etmez ve yalan, yalanı çok çirkin görür bir cemaat olsa, elbette onun sükûtu o hadisenin vukuuna kuvvetli delalet eder. İkinci kısım tevatür-ü manevi şudur ki, bir hadisenin vukuuna mesela bir kıyıya tam iki yüz adamı tok etmiş denilse, fakat onu haber verenler ayrı ayrı surette haber veriyor. Biri bir çeşit, biri başka bir surette, diğeri başka bir şekilde beyan eder. Fakat umumen aynı hadisenin Vukuuna mütefiktirler. İşte mutlak hadisenin vuku mütevatiri bilmanadır, kat'idir, ihtilaf suret ise zarar vermez. Hem bazen olur ki haberi vahid bazı şerait dahilinde tevatür gibi kat'iyeti ifade eder. Hem bazen olur ki haberi vahid harici emarelerle kat'iyeti ifade eder. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan bize naklolunan mucizatı ve delail-i nübüvveti kısmı azamı tevatür iledir. Ya sarihi, ya manevi, ya sükûti. Ve bir kısmı çenden haberi vahid iledir. Fakat öyle şerait dahilinde nakkad-ı muhaddisin nazarında kabule şayan olduktan sonra tevatür gibi kat'iyeti ifade etmek lazım gelir. Evet muhaddisinin muhakkikinden Evet muhaddisinin muhakkinin muhakkinin muhakkikininden evet muhaddisinin muhakkikininden el-hafiz el-hafız tabir ettikleri zatlar la akal yüz bin hadisi hıfzına almış. Binler muhakkik muhaddislere hem elli sene sabah namazını işa abdestiyle kılan müttaki muhaddisler başta ve başta Buhari ve Müslim olarak Kütüb-ü Sitte-i Hadisiye sahipleri olan ilmi hadis dahileri, allameleri tasih ve kabul ettikleri haberi vahid tevatür katiyetinden geri kalmaz. Evet, fenni hadisin muhakkikleri, nakkatları o derece hadis ile hususiyet peyda etmişler ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tarzı ifadesine ve üslub alisine ve sureti ifadesine ünsiyet edip meleke kesbetmişler ki yüz hadis içinde bir mevzu görse mevzudur der, bu hadis olmaz ve peygamberin sözü değildir der, reddeder. Sarraf gibi hadisin cevherini tanır, başka sözü ona iltibas edemez. Yalnız İbn Cevzi gibi bazı muhakkikler tenkitte ifrat edip bazı hadisi sahihaya da mevzu demişler. Fakat her mevzu şeyin manası yanlıştır demek değildir. Belki bu söz hadis değildir demektir. Sual, ananeli senedin faydası nedir ki lüzumsuz yerde malum bir vakada an filan, an filan, an filan derler. El cevap, faydaları çoktur. Ez cümle bir faydası şudur. Anane ile gösteriliyor ki ananede dahil olan mevsuk ve hüccetli ve sadık ehli hadisin bir nevi icmaını irae eder. Ve o senette dahil olan ehli tahkikin bir nevi ittifakını gösterir. Güya o senette, o ananede dahil olan her bir imam, her bir allame o hadisin hükmünü imza ediyor. Sıhhatine dair mührünü basıyor.
Sual: neden hadisat-ı icaziye sair zaruri ahkam-ı şeriye gibi tevatür suretinde pek çok tariklerle çok ehemmiyetli nakledilmemiş? El cevap: çünkü ekser ahkam-ı şeriyeye ekser nas, ekser evkatta muhtaçtır. Farz-ı ayn gibi o ahkamın her şahsa alakası var. Ama mucizat ise herkesin her bir mucizeye ihtiyacı yok. Eğer ihtiyaç olsa da bir defa işitmek kafi gelir. Adeta farz-ı kifaye gibi bir kısım insanlar onları bilse yeter. İşte bunun içindir ki bazı olur bir mucizenin vücudu ve tahakkuku bir hükmün vücudundan on derece daha kat'i olduğu halde onun ravisi bir iki olur, hükmün ravisi on yirmi olur. Dördüncü esas, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın istikbalden haber verdiği bazı hadiseler cüz'i birer hadise değil, belki tekerrür eden birer hadise-i külliyeyi cüz'i bir surette haber verir. Halbuki o hadisenin müteaddit vecihleri var. Her defa bir vecihini beyan eder. Sonra ravi hadis o vecihleri birleştirir, hilaf-ı vaki gibi görünür. Mesela Hazreti Mehdi'ye dair muhtelif rivayetler var. Tafsilat ve tasvirat başka başkadır. Halbuki yirmi dördüncü sözün bir dalında ispat edildiği gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vahye istinaden her bir asırda kuvve-i manevi ehli imanı muhafaza etmek için hem dehşetli hadise, hadiselerde yeise düşmemek için hem alem-i İslamiyet'in bir silsile-i nuraniyesi olan Ali Beytine ehli imanı manevi rapt etmek için Mehdi'yi haber vermiş. Ahir zamanda gelen Mehdi gibi her bir asır Ali Beyt'ten bir nevi Mehdi, belki Mehdiler bulmuş. Hatta Ali Beyt'ten mağdut olan Abbasiye hulefasından Büyük Mehdi'nin çok evsafına cami bir Mehdi bulmuş. İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, numuneleri olan Hulefai Mehdi'yin ve Aktab-ı Mehdi'nin evsafları asıl Mehdi'nin evsafına karışmış ve ondan rivayetler ihtilafa düşmüş. Beşinci esas, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam la ya'lemul gaybe illallah sırrınca kendi kendine gaybı bilmezdi. Belki Cenab-ı Hak ona bildirirdi, o da bildirirdi. Cenab-ı Hak hem hakimdir hem rahimdir. Hikmet ve rahmeti ise umur gaybiyeden çoğunun setrini iktiza ediyor. Mübhem kalmasını istiyor. Çünkü şu dünyada insanın hoşuna gitmeyen şeyler daha çoktur. Vukuundan evvel onları bilmek elimdir. İşte bu sır içindir ki ölüm ve ecel mübhem bırakılmış ve insanın başına gelecek musibetler dahi perde-i gaybta kalmış. İşte hikmet-i Rabbaniye ve rahmet-i ilahiye böyle iktiza ettiği için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine karşı ziyade hassas merhametini ziyade rencide etmemek ve âl-u ashabına karşı şedid şefkatini fazla incitmemek için vefat-ı Nebevi'den sonra âl-u ashabının ve ümmetinin başlarına gelen müthiş hadisatı umumiyetle ve tafsilatıyla göstermemek muktezai hikmet ve rahmettir. Haşiye bir, Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselama Ayşe-i Sıddıka'ya karşı ziyade muhabbet ve şefkatini rencide etmemek için Vakayı Vakayı Cemel hadisesinde o bulunacağı kat'i gösterilmediğine delil ise Ezvac-ı Tahirata ferman etmiş ki, keşke bilseydim hanginiz o vakada bulunacak. Fakat sonra hafif bir surette bildirilmiş ki Hazreti Ali'ye radıyallahu anh ferman etmiş. Senin ile Ayşe beyninde bir hadise olsa ferfak ve bellighna ve belligha me'menaha. Fakat yine bazı hikmetler için mühim hadisatı fakat dehşetli bir surette değil, ona talim etmiş, o da ihbar etmiş. Hem güzel hadiseleri kısmen mücmel, kısmen tafsil ile bildirmiş. O da haber vermiş. Onun haberlerini de en yüksek bir dereceyi takvada ve adilde ve sıdkta çalışan ve وَمَنْ كَذَّبَ وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ hadisindeki tehditten şiddetle korkan ve فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللّٰهِ ayetindeki şiddetli tehditten şiddetle kaçan muhaddisin-i kamilin bize sahih bir surette o haberleri nakletmişler. Altıncı esas, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ahval ve evsafı siyer ve tarih suretiyle beyan edilmiş. Fakat o evsaf ve ahvali gibi beşeriyet, beşeriyetine bakar. Fakat o evsaf ve ahvali galibi beşeriyetine bakar. Halbuki o zat-ı mübarekin şahs-ı manevisi ve mahiyeti kutsiyesi o derece yüksek ve nuranidir ki, siyer ve tarihte beyan olunan evsaf o bala kamete uygun gelmiyor. O yüksek kıymete muvafık düşmüyor. Çünkü es-sebebu kelfai sırrınca her gün, hatta şimdi de bütün ümmetinin ibadetleri kadar bir azim ibadet sayfa-i kemalatına ilave oluyor. Nihayetsiz rahmet-i ilahiyeye nihayetsiz bir surette nihayetsiz bir istidat ile mazhar olduğu gibi her gün hadsiz ümmetinin hadsiz duasına mazhar oluyor. Ve şu kainatın neticesi ve en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın tercümanı ve sevgilisi olan o zat-ı mübarekin tamamı mahiyeti ve hakikati kemalatı siyer ve tarihe geçen beşeri ahval ve etvara sığışmaz. Mesela Hazreti Cebrail ve Mikail iki muhafız yaver hükmünde Gazve-i Bedir'de yanında bulunan bir zat-ı mübarek çarşı içinde bedevi bir Arap'la at mübayasında münazaa etmek, bir tek şahit olan Huzey, Huzeyme'yi şahit göstermekle Görünen etvarı içinde sığışmaz. İşte yanlış gitmemek için her vakit mahiyeti beşeriyeti itibarıyla işitilen evsaf-ı adiye içinde başını kaldırıp hakiki mahiyetine ve mertebe-i risalette durmuş nurani şahsiyet-i maneviyesine bakmak lazımdır. Yoksa ya hürmetsizlik eder veya şüpheye düşer. Şu sırrı izah için şu temsili dinle. Mesela bir hurma çekirdeği var. O hurma çekirdeği toprak altına konup açılarak koca meyvedar bir ağaç oldu. Hem gittikçe tevessü eder büyür. Veya tavus kuşunun bir yumurtası vardı. O yumurtaya hararet verildi, bir tavus civcivi çıktı. Sonra tam mükemmel, her tarafı kudretten yazılı ve yaldızlı bir tavus kuşu oldu. Hem gittikçe daha büyür ve güzelleşir. Şimdi o çekirdek ve o yumurtaya ait sıfatlar, haller var. İçinde incecik maddeler var. Hem ondan hasıl olan ağaç ve kuşun da o çekirdek ve yumurtanın adi küçük keyfiyet ve vaziyetlerine nispeten büyük ve âli sıfatları ve keyfiyetleri var. Şimdi o çekirdek ve o yumurtanın evsafını ağaç ve kuşun evsafıyla rapt edip bahsetmekte lazım gelir ki her vakit aklı beşer başını çekirdekten ağaca kaldırıp baksın ve yumurtadan kuşa gözünü tevcih edip dikkat etsin. Ta işittiği evsafı onun aklı kabul edebilsin. Yoksa bir dirhem çekirdekten bin batman hurma aldım ve şu yumurta cevi asmanda kuşların sultanıdır dese tekzip ve inkara sapacak. İşte bunun gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeriyeti o çekirdeğe, o yumurtaya benzer ve vazife-i risaletle parlayan mahiyeti ise şecere-i tuba gibi ve cennetin tayr-ı humayunu gibidir. Gibidir. Hem daima tekemmüldedir. Onun için çarşı içinde bir bedevi ile niza eden o zatı düşündüğü vakit refrefe binip Cebrail'i arkada bırakıp Kab-ı Kavseyn'e koşup giden zat-ı nuranisine hayal gözünü kaldırıp bakmak lazım gelir. Yoksa ya hürmetsizlik edecek veya nefsi emmaresi inanmayacak.